Arkadaşlar herkese merhaba. Her ay yayınladığımız gerçek sınav formatında 50 matematik 50 Türkçe sorusundan oluşan genel denemelerin 7.siyle beraberiz. Yine her denemede olduğu gibi ilk 15 soruyu herkese açık biçimde paylaşacağız. Daha sonraki kısımları hem de Türkçe kısımlarını aynı zamanda PDF ile beraber indirip video çözümleri indirmek isterseniz katıl kısmından üye olarak burada bu denemelere ve bundan önceki paylaşılmış denemelerin tamamına ulaşabilirsiniz diyelim. Yine çok güzel bir deneme hazırladık sizler için. Hadi gelin bakalım soruları nasıl olmuş, sizlerle beraber çözmeye başlayalım. İlk sorumuz. X bir rakam olmak üzere 0,x artı 0,02 artı 0,2 artı 0,0x. Bunların toplamı 11 bölü 20'ymiş. Buna göre x kaçtır diye soruyor. Burada parantezin çok bir önemi yok çünkü zaten artı içeriye dağıldığında işaretleri değiştirmeyecek. Ne yaparız? Tabii ki öncelikli olarak bunları normal kesirli biçimde yazarız. 0,x x bölü 10 olarak yazılır. Artı 0,02 2 bölü 100. Daha sonra 0,2 2 bölü 10 ve 0,0x de x bölü 100. Burada 11 bölü 20'ye eşit ise hepsinin paydasını burada 100'e eşitleyelim. Burayı 10 ile çarpalım. Bunu da 10 ile çarpalım. Ortak paydamız 100 oldu. Biraz daha inceltelim. Ne oldu burası? 10x artı 2 artı 2 kere 10'dan 20 artı x bölü 100 eşitmiş 11 bölü 20'ye. Buradan ne olur? Yukarısı 11x artı 22 geldi. Bölü 100'ümüz var burada. Burada da 11 bölü 20 var. 20 ile 100 sadeleştirelim. 20'ye bölsek 1'e 5 gelir. İçler dışlar yapalım. 1 kere 11x artı 22 kendisi zaten. 5 kere 11'den 55'e eşit. Bunu bu yana attığımızda 11x'in ederi 33 olur ki aradığımız x de buradan kaç gelecektir? 3 gelecektir deriz. Böyle bir soruyla başladık 7. denememize. Ve geldik şimdi ikinci soruya. Güzel bir köklü ifade sorusu var. X'e y'yi çarpmak burada durumundayız. Ama çarpmadan önce şunların bir ederini daha derli toplu yazalım. Kök 45 nedir? 45 9 kere 5 olduğu için 9 dışarıya çıkar 3 olarak 3 kök 5 olarak yazılabilir. Eksi kök 27 de yine aynı mantıkla 3 kök 3 olur. Demek ki bu 3 parantezinde yazılabilecek bir ifade. 3 parantezinde kök 5 eksi kök 3 varmış burada.
Y'ye bakalım. Kök 12 4 kere 3 olduğu için 12 2 kök 3 olarak yazılır. Artı bu da 4 kere 5 olduğundan dolayı 2 kök 5 olarak yazılır. Bu da iki parantezine alınır. Kök 3 artı kök 5 olur ama çarpacağız birazdan. Ben o yüzden onu kök 3 artı kök 5 yerine kök 5 artı kök 3 olarak yazayım. Sonuçta toplamda yer değiştirmelerin bir önemi yok. Neden öyle yaptığımı hemen şimdi cevaplayacağım. X çarpı Y 3 çarpı kök 5 eksi kök 3 ile ne oldu burada? 2 çarpı kök 5 artı kök 3'ün çarpımı. Şimdi 3 ve 2'nin çarpımından 6 geldi zaten. Kök 5 eksi kök 3 ile kök 5 artı kök 3 bu şekilde a eksi b ile a artı b'nin çarpımı durumunda oluşur. O yüzden kök 3 artı kök 5 değil de kök 5 artı kök 3 olarak yazdım. Kök 5'in karesi eksi kök 3'ün karesi yani 5 eksi 2 oluşur ki bu da 6 çarpı 3'ü doğurur. Bunun da cevabı ne olacaktır? Hemen bak, pardon, 6 çarpı burada 5 eksi 2 değil 5 eksi 3 olacak. 6 çarpı 2'yi doğurur. Buradan da cevabımız ne olacaktır? 12 olacaktır. Güzel, tatlı iki tane soruyla başladık. Ve şimdi geldik 3'e. KLMN farklı birer rakam olmak üzere. KLMN, KLM, KL ve K'nın toplamı 1506'ymış. Buna göre K artı 2L artı 3M eksi 4N soruluyor. Şimdi burada teker teker toplayarak 4 işlem tarzında da gidebiliriz. Mesela K burada 1'dir. Sonra K 1 ise L 5'tir. Elde verip vermediğine bakacağız. O şekilde de gidilebilir. Bazen ama sınavda sıkıntı oluşabiliyor. O yüzden açmak daha garanti bir yöntem. Bu tarz sorulardan bahsetmek kaydıyla. 1000K, 100K, 10K ve 1K toplamda 1111K var burada. Artı 100L, 10L, 1L yani 111L var. 10M artı 1M'den 11M var ve bir tane N var. Bunun toplamı 1506'ymış. Şimdi K'ya elbette ki 1 vereceğiz. K 1 olduğunda burası 1111 olacak. 1506'dan 1111'i çıkardığımızda buraya 395 kalır. Şimdi 111L artı 11M artı N 395 ise M ve N birer rakam olduğu için çok büyük değerler almamalı. Alamaz daha doğrusu. L'ye 395'i dolduracak bir değer vermeliyiz. En fazla 3 verebiliriz. 333 olur. Bu durumda 11M artı N'ye ne kalır? 395 eksi 333'ten 62 kalır. 11M artı N 62 ise M 5 olur. 55, N'de 7 gelir. 1, 3, 5 ve 7'ymiş toplamı. K, L ve M'nin toplamı değil. Ne soruluyor? K artı 2L artı 3M artı N soruluyor. K1, L3, M5, N7 iken K yani 1 artı 2L 2 kere 3'ten 6 artı 3M 3 kere 5'ten 15 eksi 4N 4 kere 7'den 28 olur ki buradan da 22 eksi 28 doğar. Bu da bize eksi 6 sonucunu getirir deriz.
Ve geçeriz 4'e. Şimdi bu biraz daha dikkatli incelenmesi gereken bir soru. Şunu dikkate almalı ve soruyu öyle çözmeliyiz. 3 üzeri n, 2n'yi 3 üzeri n'nin karesi olarak görmeliyiz. 3 üzeri eksi 2n'yi de 3 üzeri eksi n'nin karesi olarak görmeliyiz. Aşağıda 3 üzeri n artı 3 üzeri eksi n var zaten. 8 çarpı 3 üzeri n'ye eşitmiş. Şimdi a kare eksi b kare doğar buradan. A kare eksi b kare doğarsa 3 üzeri n'nin karesi eksi 3 üzeri eksi n'nin karesinden nasıl açarız onu? 3 üzeri n artı 3 üzeri eksi n ile 3 üzeri n eksi 3 üzeri eksi n'nin çarpımı. Şimdi aşağıda da ne var? 3 üzeri n artı 3 üzeri eksi n var. Dolayısıyla bunlar gitti. Ne kaldı bize? Şuradan hemen devam edelim. 3 üzeri n eksi 3 üzeri eksi n'nin ederi 8 eksi 8 çarpı 3 üzeri n'ymiş. Bunu bu yana atalım. Bunu da bu yana atalım. Artı 8 olarak geçer. O zaman 9 tane 3 üzeri n buradan artı 3 üzeri eksi n'ye eşit olur. Şimdi toparlayalım. Buradan 3 üzeri eksi n'yi nasıl yazmalıyız? 9 buradan şöyle yazayım hatta. 9 çarpı 3 üzeri n'nin ederi 1 bölü 3 üzeri n olarak yazılabilir. İçler dışlar yapalım. 9, şuraya n yazmayacağız. Şöyle 9 olarak yazayım onu. 9 çarpı 3 üzeri n çarpı 3 üzeri n, yani 3 üzeri n'nin karesi eşitmiş 1'e. Buradan da 3 üzeri n'nin karesinin ederi ne olur? 1 bölü 9 olur. Ve buradan da 3 üzeri n'nin ederi 1 bölü 3 diyebiliriz. Ve bu da bize n'nin ederinin kaç olduğunu söyler? Eksi 1 olduğunu söyler. Burada küçük bir baskı hatası olmuş, onu da söyleyelim. İşleminin sonucu kaçtır yerine n buradan kaçtır bunu söylemek durumundayız. Güzel, hoş bir soruyla daha yine burada dördüncü soruyu beraber çözdük. Şimdi geldik bakalım 5. soruya. Güzel bir faktöriyel sorusu. Faktöriyelde çokça sadeleştirme soruyorlar. Hem sadeleştirme hem aynı zamanda şu anda ekranda gördüğünüz gibi kare faktöriyelle beraber sorulabilir gibi düşündük ve sizlerle böyle bir soru paylaşalım istedik. 5 faktöriyel kare nasıl yazılır? Tabii ki 5 faktöriyel çarpı 5 faktöriyel artı 4 faktöriyelin karesi de 4 faktöriyel çarpı 4 faktöriyel diye yazılır. Aşağıda aynı şeyi yazacağız. 5 faktöriyel çarpı 5 faktöriyel eksi 4 faktöriyel çarpı 4 faktöriyel. Şimdi 5 faktöriyeli tabii ki 4 faktöriyel türünden yazacağız. Onu da 5 çarpı 4 faktöriyel diye yazabiliriz. Hemen öyle yazalım. 5 çarpı 4 faktöriyel bir daha 5 çarpı 4 faktöriyel artı 4 faktöriyel çarpı 4 faktöriyel. Aşağıda birebir aynısını yazacağım.
5 çarpı 4 faktöriyel ve 5 çarpı 4 faktöriyel, sonra eksi 4 faktöriyel çarpı 4 faktöriyel. Şimdi 4 faktöriyel çarpı 4 faktöriyel ortak çarpan parantezinde alacağız. Yani 4 faktöriyelin karesi. Yukarıda 5 çarpı 5 ve artı 4 faktöriyel çarpı 4 faktöriyel yanında kimse yoksa 1. Aşağıda yine aynı parantezi alacağız. Ve yine 5 çarpı 5 eksi 1 olacak bu sefer. Bunlar gidiyor zaten. 5 kere 5 25 artı 1'den 26 ve 25 eksi 1'den 24 oluyor ki sadeleştirdiğimiz zaman ederinin 13 bölü 12 olduğunu buradan görebiliyoruz rahatlıkla. Ve geçiyoruz şimdi 6. sorumuza. A ve B pozitif birer gerçel sayıdır demişiz. A bölü 21, 25 bölü A artı B ve B bölü 28 birbirine eşitse B eksi A farkı sorulmuş. Ne yaparız? Çünkü burada öncelikle şu birinci ve üçüncü ifadeyi bir yan yana yazıp eşitleyelim. A bölü 21'in ederi B bölü 28'e eşit. İçler dışlar yapsak 28 çarpı A 21 çarpı B olur. 7 ile sadeleştirsek 4 çarpı A eşittir 3 çarpı B. Şimdi bilinmeyen sayısını azaltmak adına K türünden değer versek A'nın ederi 3K olsa B'nin ederi 4K olsa. Burada ortadakini şimdi işleme sokalım. Şu ikisini alayım ben örneğin. İlk ikisini de alabilirdik. 25 bölü A artı B. K türünden yazdığımızda 3K artı 4K'dan 7K. 25 bölü 7K ne oldu şimdi? B bölü 28 yani 4K bölü 28 oldu. Sadeleştirelim. 4 ile 28 ne olur? Burada 1'e 7 oluşur. Ve burada 7 ile 7'yi de sadeleştirdiğimizde ne olur? 25 bölü K eşittir K bölü 1 gelir. Yani içler dışlar yaptığımızda K kare 25 gelir. K da buradan pozitif dendiği için soruda 5 gelecek. Peki K 5 ise bize B eksi A farkı soruluyor. Yani 4K eksi 3K farkı soruluyor. Bize sorulan zaten K'nın kendisi. O zaman ederinin 5 olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Ve geçeriz 7. soruya. Şimdi ne var 7'de bakalım. Bir tek sayı çift sayı sorusu var. ÖSYM'nin yine vazgeçilmezlerinden. 4x artı 3y ve 5y artı 7z ayrı ayrı birer çift sayıymış. Buna göre hangisi her zaman çift sayıdır diyor. Ne yapıyorduk hatırlayalım. 4x burada 4'ten dolayı kesinlikle çifttir. O halde çift artı 3y yerine 3'ü siliyorduk. Çift artı y'nin ederi çiftmiş. Bunu biliyoruz. Aşağıda tek kat sayıları siliyorduk hatırlarsanız. 5 ve 7 gidiyor. Y artı z'nin ederi de burada çift. X hakkında bir şey söylenmemiş. Şimdi y ve çiftin toplamı çiftse y kesin çift olmak zorunda. Y çiftse z de çift olmalı. Şimdi x, y ve z'den x'i bilmiyoruz. Y çift, z de çift.
Bakalım x çarpı y her zaman çift midir? Evet, çünkü y çift. Y çarpı z her zaman çift midir? Evet, çünkü ikisi de çift zaten. X çarpı z her zaman çift midir? Z'den dolayı o da her zaman çifttir. O halde burada 3'ü doğrudur ve doğru cevap buradan E şıkkıdır deriz. Geçeriz 8'e. X ve Y pozitif birer tam sayıdır demiş. X kare eksi 3y de 3x artı y kare de 37'ye eşit. Buna göre x çarpı y nedir diye soruyor. Şimdi bu ifadeyi taraf tarafa toplayabiliriz de çıkarabiliriz de. İkisi de işimize yarayabilir. İkisini ayrı ayrı yapalım. Şimdi taraf tarafa burada toplama yaptığımız zaman ne gelir bakalım. X kare artı y kare artı 3x eksi 3y eşittir 37 artı 37'den 74'e. Bu bize bir şey getirmedi şimdilik. Bir de taraf tarafa çıkaralım. Taraf tarafa çıkardığımız zaman burada x kare eksi y kare oluşur. X kare eksi y kare eksi 3y eksi 3x gelir. Eksi 3x eksi 3y sıralamasıyla yazayım. Bu nedir ne olur? 37 eksi 37'den 0. Şimdi x kare eksi y kareyi burada sol tarafta bırakıp bunları sağ tarafa atalım. X kare eksi y kare nasıl yazılır? X artı y ile x eksi y'nin çarpımı. Burada 3x artı 3y olduğu için 3 parantezinde x artı y gelir. X artı y'ler gider ve x eksi y'yi en azından ederinin 3 olduğunu buluruz. X eksi y 3. Şimdi burada ne yapabiliriz? Şurayı düzenleyebiliriz en azından. X kare artı y kare artı 3 parantezinde x eksi y 74 ise madem x eksi y 3'tü. 3 kere 3'ten 9 var. Sağ tarafa attık. X kare artı y kare 74 eksi 9'dan 65 gelir. Bunu da bulduk. Şimdi x eksi y var elimizde ve x kare artı y kare var. Buradan sonra x çarpı y nasıl bulacağız? Tabii ki şu eşitliği kullanarak x eksi y'nin karesi x kare eksi 2xy artı y kare. Ya da şöyle yazalım. X kare artı y kare eksi 2xy diye yazalım bunu. X eksi y'nin karesi zaten ne? 3'ün karesinden 9. X kare artı y kare 65 eksi 2 kere aradığımız xy. Şimdi bunu bu yana at, bunu da bu yana at yaparsak 2xy'nin ederi 65 eksi 9'dan ne olacaktır? 56. O halde 2'ye böleceğimiz zaman xy de buradan ne gelecektir? 28 gelecektir. Güzel bir soru idi bu da. Geldik 9'a. Şimdi x kare x'ten küçük demiş burada. X kare x'ten küçükse bu ne demekti? X demek ki 0 ile 1 arasında bir pozitif basit kesir. Bunu hemen ÖSYM bize söyler söylemez bunu yazmak durumundayız.
Z de X ile Y'nin çarpımıymış. Buradan ne okuyabiliriz? Z şuraya yazayım tekrar. X ile Y'nin çarpımıysa şimdi X 1'den küçük 0'dan büyükse o halde 1'den küçük olması burada önemli. Y'yi 1'den küçük bir sayıyla çarparsam Y'yi daha da küçültürüm. Daha da küçülttüğüm zaman Z'ye eşit oluyorsa demek ki Z normalde Y'den daha küçük. Y eşitlenmek için birden daha küçük bir sayıyla çarpılıyor. Çünkü örneğin yarımla çarpılıyor gibi düşünün. Y Z'den küçükmüş. Burada X pozitif, bunu biliyoruz. Başka ne var? 2'den X çıkarsa 2'den X'in çıkmış hali burada Z'den daha küçük. Hatta biraz daha güzel olsun diye şöyle atalım. 2 küçüktür X artı Z'den. Buradan şunu okuyabiliriz. Şimdi X 0 ile 1 arasındaysa o halde ikisinin toplamı Z ile beraber 2'den büyükse Z kesinlikle burada 1'den daha büyük bir sayı. Çünkü X 1'den küçük, Z 1'den büyük olacak ki ikisinin toplamı 1'den büyük olsun. Z 1'den büyük, X de 1'den küçükse Z'nin de X'ten büyük olduğunu buradan söyleyebiliriz. X, Z, Y sıralaması burada bizi doğru sıralama olarak karşılar. Geldik güzel bir mutlak değer sorusuna. Şimdi bakalım ne yapabiliriz burada. Mutlak değer x3, mutlak değer y6 ve mutlak değer z 8'miş. Buradan ne gibi ihtimaller doğar? Ayrı ayrı şöyle yazalım. X, Y ve Z. Mutlak değer x 3 ise x ya 3'tür ya da eksi 3'tür. Y mutlak değer c 6 ise kendisi ya 6'dır ya eksi 6, z de ya 8'dir ya da eksi 8. Şimdi y, x, z sıralaması verildiyse o zaman ne olabilir? Buradan y eksi 6, daha sonrasında şöyle hatta yazayım. Y küçüktür x küçüktür z sıralaması verildiyse y eksi 6, x buradan 3, z 8 olabilir. Ya da y eksi 6, x eksi 3, z 8 olabilir. Z'nin eksi 8 olması gibi bir durumu olmaz. Zaten en küçük olacaktır. Şimdi ilk üçlü mü, ikinci üçlü mü doğru? Onun kararını nasıl vereceğiz? Orada zaten burada çıkacak. Yani x, y, z'nin çarpımı negatifmiş. Madem negatif, o zaman eksi 6 çarpı 3 çarpı 8 olmalı. 1 eksi 2 artı olmalı. Buradan çünkü 3'ünün çarpımı pozitif gelir ikinci ifadem. Bu olmaz. Madem bu, o zaman x, y, z toplamı biri eksi 6, biri 3, biri 8 ise eksi 6 artı 11'den cevabın 5 olduğunu bize söyler. Ve geliriz 11'e. Şimdi bakalım. Burada A kök B eksi B kök B var. Aşağıda A kök B eksi B kök A var. 3 ise B bölü A oranı sorulmuş. Yukarısı zaten kök B parantezinde alınabilir. Alınsın, şöyle yazalım. Kök B parantezinde A eksi B gelir. Aşağıyı da şöyle okumalıyız. A'yı kök A'nın karesi, B'yi de kök B'nin karesi şeklinde okursak A, şöyle hatta daha açık yazayım. Kök A'nın karesi yani kök A çarpı kök A olarak yazarız. Bir de kök B'miz var.
Burayı da kök b'nin karesi olarak yazdığım zaman kök b çarpı kök b çarpı kök a var. Bu nedir? 3. Şimdi yukarıyı da şöyle yazalım. A yine kök a'nın karesi, b de kök b'nin karesi olarak yazarsak kök a kare eksi kök b kareden iki kare farkı doğar. Yani kök a artı kök b ile kök a eksi kök b var diyebiliriz. Aşağıya baktığımızda kök a çarpı kök b'ler ortak. Kök a çarpı kök b parantezinde kök a eksi kök b var. Onu da yazalım. Ne oldu şimdi bakın, kök a eksi kök b'ler gitti ve kök b'ler gitti. Bize kalan yukarıda kök a artı kök b, aşağıda sadece kök a ve bunun ederi 3'müş. İçler dışlar yaptığımızda kök a artı kök b 3 çarpı kök a olur ki bunu bu yana attığımızda kök b'nin ederi 2 çarpı kök a olur. Karesini aldığımızda her iki tarafın b'nin ederi 4 çarpı a gelir. Yani a1 olsa b 4 olur. B bölü a oranı sorulduğu için cevap da buradan ne gelecektir? 4 gelecektir. Çarpanları ayırma ile ilgili şöyle temel iki kare farkı özelliklerin çokça iyi bilinmesi lazım ki sınavda bizi zor dakikalar beklemiş olmaz, beklememiş olsun, öyle söyleyeyim. Peki şimdi ne yaparız? Hemen şöyle bir bakalım. 12. soruda. Tam sayılar kümesinde bir işlem tanımlanmış. Bu işlem x işlem y, x kare eksi y kare artı x eksi y şeklinde verilmiş. Yine x kare farkı var burada. X kare eksi y kareyi şöyle yazmayı düşünsek, x artı y ile x eksi y'nin çarpımı şeklinde bir x eksi y daha var çünkü. O halde x işlem y ne olur? X eksi y ortak çarpan parantezinde şöyle yazalım. X artı y artı 1 gelir. O zaman 50 işlem 49 ne olacaktır? Hemen şöyle yazalım. 50 eksi 49 1. 50 artı 49 artı 1'den ne gelir? 100. Yani 1 kere 100'den buradan cevabımız 100 olurmuş deriz. Böyle bir soru karşımıza çıkar ise. Ve geçeriz 13'e. Şimdi burada ne var bakalım. Diyor ki gerçel sayılar kümesi üzerinde f ve g fonksiyonları fx x çarpı x eksi 1, gx de x eksi 1 çarpı x eksi 2 olarak tanımlanmış. F 3x gx artı 2 eşitken bu eşitliği sağlayan kaç farklı x değeri vardır diye soruyor. Ayrı ayrı yazalım. F3x ne demek? Hemen şöyle yazalım. İçine yazdığımız sayı çarpı bir eksiğini veriyor f fonksiyonu. O halde 3x çarpı 3x eksi 1 var burada. Gx artı 2 ne diyor bize? İçine yazdığımız sayının bir eksi ile 2 eksinin çarpımı. Yani x artı 1 ile x'in çarpımı. Bu madem birbirine eşit, o halde bakalım. Şunu yazabiliriz. 3x çarpı 3x eksi 1 eşittir x artı 1 çarpı x'e. Dağıtalım. 9x kare Eksi 3x eşittir x kare artı x olur. Buradan da 8x kare eşittir 4x diyebiliriz. Buradan da ne gelir, hemen şöyle yazalım. 2x karenin ederi 4'e bölsek her iki tarafı x olur. Şimdi burada hangi değerler sağlar bakarsak x'e 0 versek sağlar. Her iki tarafı sıfırlar. Ya da burada her iki tarafı x'e bölsek 2x'in ederi 1 olur. Ve x de buradan 1 bölü 2 olur. İki farklı değer geliyor görüldüğü gibi. Yani cevabımız burada ne olacaktır? B şıkkı olacaktır. Geldik 14. soruya. İlk terimi x1 olan xn dizisi her n büyük eşit 2 tam sayısı için bir kural tanımlamış. Xn n tek ise xn eksi 1 ile xn eksi 2'nin toplamı, yani bir önceki ve iki önceki terimin toplamı n tek ise x1, x3, x5 mesela. N çift ise de direkt n kaçsa onun ilk katının bir eksiği. Bakalım buradan x1'i vermiş, x90'a nasıl ulaşırız? X1 zaten 3. X2 n çiftse 2n eksi 1'i uygulayacağız. 2 kere 2 eksi 1'den 3. X3 ne olacak? N tek ise bir önceki ve iki öncekinin toplamı, yani 3 artı 3'ten 6. X4 ne olur? 2 kere 4 eksi 1'den 7. X5 ne olur? 5, 6 ile 7'nin toplamından 13. Devam edelim şöyle. X6 ne olacaktır? 2 kere 6 eksi 1'den 11. X7 11 ile 13'ün toplamı yani 24. X8 2 kere 8 eksi 1'den 15 olur. Ve x9 24 ile 15'in toplamından 39 gelir. Bu tarz bir soru da yine sınavda bizi yorabilir. Ve geldik herkese açık kısmın son sorusuna. Bundan sonra üyelerimize devam edeceğiz. Bir sayının 4'te 1'i 2 basamaklı mn doğal sayısına, 7'de 1'i de 2 basamaklı nm doğal sayısına eşit. M artı n toplamı en çok kaçtır diye soruyor. Bu sayıyı x diyelim. Bu sayının 4'te 1'i x bölü 4 olur. Bu mn'ye eşitmiş. 7'de 1'i de x bölü 7 de nm'ye eşitmiş. O halde x hem 4 kere mn'dir, 4 çarpı mn, hem de aynı x 7 kere nm'dir. O halde biz bunları eşitleyebiliriz. Burada yine sayı basamakları sorusu olduğu için açsak bunları. 4 çarpı 10m artı n kaça eşit olacaktır? 7 çarpı 10n artı m'ye. Dağıtalım. 40m artı 4n 70n artı 7m olur ki buradan da şöyle baktığımızda 33m'nin ederi 66n olur. 33'e böldüğümüzde m eşittir 2n gelir. Burada en çok dediği için n'ye en çok 4 verebilirim. M'de en fazla 8 olur çünkü. 8 artı 4'ten toplam kaç gelecektir? 12 gelecektir.